Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir kampımıza hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar on beş net garanti sorular dediğimiz, yani sınavlarda gelen ilk on beş soruda on beşte on beş yapabiliriz arkadaşlar. Bunlarla ilgili bir kamp yapacağız. Burada sadece deneme yapmayacağız. Yani ilk on beş denemelerimiz var, e, oynatma listemizde. Onunla ilgili değil. Burada size seçtiğim ilk sekiz. İlk önce sekiz tane seçtiğim bir basit ve orta düzey soru tipi var. Onları göreceğiz yaklaşık bir yedi sekiz ders. Daha sonra geri kalan yedi sekiz konumuzu da arkadaşlar diğer yedi sekiz derste göreceğiz. En son ise arkadaşlar bunları birleştirmiş oldum. Yaklaşık on on beş tane daha ders görüp yani bu kampı otuz beş kırk derste bitirmiş olacağız. Allah'ın izniyle arkadaşlar, bir aksilik olmazsa. Peki biz bu ilk süreçte hangi konular göreceğiz? Ya da hangi soru tipleri üzerine çalışma yapacağız? Arkadaşlar söylüyorum bakın. Rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar. Üslü sayılar. Köklü sayılar. Faktöriyel. Denklem. Buna basit eşitsizlik de eklenebilir bazen. Üslü denklemler. Fonksiyon ve işlem arkadaşlar. Bazen burada soru sayısında eksiklik olabilir. Mesela bazen diyelim ki denklem ya da üslü denklem almamış olabiliriz. Ona daha sonra bakacağız arkadaşlar. Onu da yer vereceğiz. Merak etmeyin. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Nedir sorumuz? Rasyonel sayı. Bir konu anlatımı gerçekleştireceğim. Onun için yavaş anlatacağım. Rasyonel sayıları çözebilmemiz için payda eşitliği yakalamamız gerekiyor. Yani paydalar eşitliyse paydaları eşitleyeceğiz. Bakın ayrı ayrı yazalım. bir bölü dörtte bir bölü beşi toplayalım. bir bölü dörtte ben bir bölü beşi toplayayım. Bakın burası beş. Burası dört ile genişlettim ki paydası ortak olsun. beş bölü yirmi artı dört bölü yirmi. Paydalar ortak olduğu için ortak bir payda da yazabilirim. beş ile dört topladım. Burayı dokuz bölü yirmi buldum. Peki. Buradaki paydaya bakıyorum. bir eksi üç bölü beş. Bakın bunun altında gizli bir var. E bunu da beş ile genişlettim. beş bölü beş eksi üç bölü beş. Ne geldi burası? iki bölü beş geldi.
dokuz bölü yirmi bölü iki bölü beş. Şimdi arkadaşlar bu bölme işleminde birinci aynen kalır, üstteki aynen kalır ya da pay aynen kalır, ne dersiniz? Daha sonra birinciyi alttakini, pardon ikinciyi alttakini ya da paydayı ters çeviriyoruz ve bu iki ifadeyi çarpıyoruz. Bakın şimdi beş bölü yirmi dört buradan dokuz bölü sekiz sonucuna ulaştı. Geleceğim C şıkkını işaretleyeceğim arkadaşlar. İkinci sorumla devam ediyorum. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. üç üzeri dört çarpı dokuz çarpı on sekizin karesi bölü on iki üzeri dört. Bu sorularda arkadaşlar sayıları asal çarpanlarına ayıracaksınız ve bu şekilde soruyu çözeceksiniz. Ve bu sorularda iki kısım vardır. Ya ortak paranteze alınır ya da arkadaşlar iki kare farkı vardır. Bu soruda olmadığı için göstermiyorum. Bir dahaki denemelerimizde olacak. Daha doğrusu derslerimizde olacak. O zaman göreceğiz. Bakın şimdi. üç üzeri dört. üç üzeri dört zaten. Peki dokuz nedir? üçün karesidir. Peki on sekiz nedir? dokuz çarpı iki yani üçün karesi çarpı ikinin karesi bölü on iki. dört çarpı üç yani ikinin karesi çarpı üçün dördüncü kuvveti eşittir diyor. üç üzeri dört çarpı üçün karesi çarpı üçün karesinin karesi. İkisini çarp üç üzeri dört. iki üzeri birin karesi ikinin karesi geldi. bir ile iki çarptım. Bölü iki ile dördü çarptım sekiz. iki üzeri sekiz. bir ile dört çarptım dört. üç üzeri dört. Şimdi arkadaşlar tabanlar aynısı üçler ne yapılacaktır? Toplanacaktır. Bakın. Bunlar aynı. Toplayalım. üç üzeri on buradan geldi. Çarpı ikinin karesi bölü iki üzeri sekiz çarpı üç üzeri dört. Şimdi arkadaşlar bölme işleminde az önce çarpma işlemi yapmıştık. Çarpma işleminde tabanlar aynısı üstler toplanırken bölme işleminde tabanlar aynısı üstler çıkartılır. Mesela buradan üç üzeri altı geldi. Bölü. Buradan ne geldi? iki üzeri altı. Ve arkadaşlar bölme işleminde üstler aynıysa bu sefer tabanları bölersiniz. Çarpma işleminde üstler aynıysa tabanları çarparsınız. O zaman üç bölü iki üzeri altı tabanında yazdım. Bu da bir buçuk üzeri altıdır. Hangi şıkta var? C şıkkında var arkadaşlar. Burada şunu yazalım. Bakın hem not. Tabanlar aynı ise üstleri topluyorum çarpma işleminde. Bölme işleminde tabanlar aynısı üstleri çıkartıyorum. Daha sonra üstler aynı ise tabanları çarpma işleminde çarparım. Üstler aynı ise bölme işleminde bölerim arkadaşlar. Bunları bu seri için yazdık. Devam ediyoruz. Üçüncü sorumdayım. Bakalım neymiş üçüncü sorum?
Kök kırk sekiz artı kök yüz sekiz bölü kök on iki artı kök yirmi yedi işleminin sonucu kaçtır? Şimdi köke, kök dışına çıkaracaksınız arkadaşlar. Hocam ben bunu bilmiyorum ya da unuttum. Arkadaşlar kırk sekiz hangi iki sayının çarpımıdır? Bir tanesini bir sayının karesi yazmak zorundasınız. Bu kadar basit. Nedir kırk sekiz? on altı çarpı üç. Bu neyin karesi? dördün karesi. Peki. Bu bir sayının karesi mi değil? O zaman kök içine alırsın. dört kök üç. Mesela yüz sekiz. otuz altı ile üç yazdım mı? otuz altı neyin karesi? altı. üç bir sayının karesi mi? Hayır. Yazdın altı kök üç. Geldin on iki. dört çarpı üç yazdın. dört neyin karesi? ikinin karesi. üç bir sayının karesi değil, kök üç yazdın. Yani kök içine aldın. Kök yirmi yedi. dokuz çarpı üç yazdın. üç hangi sayının, daha, daha doğrusu dokuz hangi sayının karesi? üçün karesi. Peki üç bir sayının karesi mi? Hayır. O zaman bunda kök üç yazıyorsun. Bu kadar. Bunları yazdık. Daha sonra yerine yerleştirelim bakın. dört kök üç artı altı kök üç bölü iki kök üç artı beş kök üç. dört ile altıyı topladım. on. on kök üç. iki ile beşi topladım arkadaşlar. Daha doğrusu şurası üç. iki ile üçü topladım. beş kök üç. Kök üçler birbirini götürdü. onu beşe böldüm. iki geldi arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bakın kök dışına çıkarmada bir daha söylüyorum. Bir tanesini herhangi bir sayının karesi yazmak zorundasınız. Bunu yazıyorsunuz. Daha sonra o sayının aynen dışarı alıyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Mesela dördün karesi ya. Şunu siliyorsun, buraya dört yazıyorsun. Bu herhangi bir sayının karesi olmadığı için kök içine alıyorsun. Bu kadar. Geldim dördüncü sorumdayım. Faktöriyel sorusu. Arkadaşlar faktöriyel sorusunda sayıyı istediğiniz kadar geriye doğru çarpabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum bak. altı faktöriyel. Sen bunu bire kadar çarparsın. İstersen şöyle yaparsın bak. altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel yazarsın. İstersen sen bunu altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel şeklinde yazabilirsin. Geriye doğru ne yapıyoruz? Çarpma işlemini uyguluyoruz. Peki. O zaman sorumuza bakalım. Payda da altı var, payda da yedi var, payda sekiz var. Şuradaki ifadeyi altı faktöriyele kadar, buradaki ifadeyi yedi faktöriyele kadar, bunu ise sekiz faktöriyele kadar açalım. Bakın. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel bölü altı faktöriyel eksi dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel bölü yedi faktöriyel artı on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. altılar birbirini götürdü, yediler birbirini götürdü, sekizler birbirini götürdü faktörleri. sekiz yediyi çarptım elli altı. elli altıdan yetmiş iki çıkarttım. Daha sonra bunu doksanla topladım arkadaşlar. doksan elli altıyı toplasam yüz kırk altı. yüz kırk altıdan yetmiş ikiye çıkarsam yetmiş dörttür. Bu da D şıkkında karşıma çıkmıştır arkadaşlar. Beşinci sorumdayım. Sorumu inceliyorum.
X eksi dört bölü yedi artı üç eşittir. X eksi iki bölü üç eksi bir eşitliğini sağlayan x gerçel sayısı kaçtır? Böyle bir denklem sorusu gelirse tabii ki payda eşitleyeceksin ama kısa bir yol olarak şunu yapabilirsin. Zaten denklem eşitlemek demek burayı şu paydalardan kurtarmak gerek. O zaman ben bu paydaların ekokunu alırım. Ekoku nedir bu? yirmi bir midir? Buradaki sistemi komple yirmi bir ile çarparım ve sonucu bulurum. Ne demek istiyorum bakın. yirmi bir çarpı x eksi dört bölü yedi artı yirmi bir çarpı üç eşittir. yirmi bir çarpı x eksi iki bölü üç eksi yirmi bir çarpı üç. Daha doğrusu yirmi bir çarpı bir. Çünkü orası bir. Yapalım. yirmi biri yediye böldüm üç. üç çarpı x eksi dört artı altmış üç eşittir. yirmi bir üçe böldüm yedi. yedi çarpı x eksi iki eksi yirmi bir. Devam ediyorum. üç x eksi on iki artı altmış üç eşittir yedi x eksi on dört eksi yirmi bir. Şimdi arkadaşlar bakın. altmış üç, on iki çıkarttım. elli bir burası geldi. Burası da peki yirmi bir on dört topladım otuz beş. Eksi olduğu için karşıya attım. seksen altı geldi. seksen altı eşittir dört x olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Ve ben buradan seksen altıyı dörde bölmem gerekli. Mesela ikiye bölsem ben bunu kırk üç, ikiye bölsem iki, x'i ben kırk üç bölü iki olarak bulmalıyım. Ve sorunu bu şekilde çözmeliyim. Şıklarını hatalı yazmışım arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Paydalardan kurtulup soruyu çözeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Evet. Son iki soru olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Evet. Bir tane fonksiyon, bir tane de işlem. Bu e, dersimizde üslü denklemleri yazmamışım soru olarak. Bir dahaki dersimizde ona da yer vereceğim. F fonksiyonu gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyondur ve y gerçel sayıdır. Peki f x artı iki y eşittir üç y eksi x bölü yedi fonksiyonu verilmiştir. Yani f fonksiyonu x'e bağlı bir fonksiyon. F yedi eşittir dört olduğuna göre f y kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın fonksiyon sorularında şuranın içini yedi yapman isteniyor. Yapalım. X artı iki y eşittir yedi. Sen burada x'e değer yazacaksın. O zaman x ne geldi? yedi eksi iki y olarak buraya yazman gerekti. Peki yazalım.
F yedi eşittir. Yazıyorum bak. üç y eksi parantezinde yedi eksi iki y bölü yedi. Bu da neymiş? dörde eşitmiş. üç y eksi yedi eksi artı artı iki y bölü yedi eşittir dört. İçler dışarı yapalım artık. yirmi sekiz eşittir beş y eksi yedi. otuz beş eşittir beş y'den arkadaşlar ben y'yi ne buldum? yedi buldum. Benden ne isteniyor? F yedi. Daha doğrusu F Y. F Y olabilmesi için x yerine yazmam lazım. Bakın. X artı iki y eşittir y'den ben x yerine eksi y yazmam lazım. Yazalım. F Y eşittir üç y eksi eksi y bölü yedi. Yani üç y artı y bölü yedi dört y bölü yedi. E, y zaten yedi idi. Yazalım yerine dört çarpı yedi bölü yediden dörttür. Sorumun doğru cevabı D şıkkındadır arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki ifade neyse içi onu yapacağız sonra. Sekizinci soru arkadaşlar bir işlem sorusu. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir tanımlı bir işlem varmış. Şekle tanımlanmaktadır. Buna göre diyor A gerçel sayısı kaçtır? Burası arkadaşlar olduğuna göre olacak. Şimdi bakalım. bir kare beş yazıyoruz yerine. iki çarpı bir artı burası x, burası y ya arkadaşlar. X yerine biri, y yerine beşi yazıyorum. iki çarpı bir artı beş eksi bir çarpı beş. Ne geldi burası? iki artı beş yedi. Hatta şunlar birbirini götürdü. iki geldi. Şimdi a kare üçü yazayım. X yerine a, y yerine üç yazıyorum. iki çarpı a artı üç eksi a çarpı üç. E bu da iki eşit değil mi? Evet. Biraz düzeltelim. Eksi a artı üç eşittir iki eşitse bakın arkadaşlar a'yı sağ tarafa ikiyi sol tarafa atarsam üç eksi iki eşittir a'dan a'yı ne buldum? Ben bir buldum. Sorumun doğru cevabı C şıkkında karşıma çıkacaktık arkadaşlar. Burada ne yaptık arkadaşlar? Bu soru tipleriyle ilgili soru çözmüş olduk. Sadece üçlü denklem sorusu çözmedik. Bir dahaki derslerimizde üçlü denklem sorularına da yer vereceğim arkadaşlar. Bu söylediğim pratikleri yaparak tekrarınızı yapın arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde bu soru tipleriyle ilgili tekrar tekrar sorular çözmeye gayret göstereceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.